Emre Türk'le her gün Fenerbahçe yayınımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorum çok özlediniz, günler geçti. Ee, canlı yayınlarımızı yapamadık. Hastalıklarla yeni yıl e, pek de iyi geldi. Ailecek ufaktan da bir hastalıklardan geçiyoruz. Gündem çok karışık, gündem çok dolu, transfer zamanı geldi. Ee, Fenerbahçe taraftarı aşırı bir heyecan var. Yeni bir başkan, yeni bir yönetim, yeni bir teknik heyet. Ee, herkesteki heyecan aldı başını gidiyor. Acaba kim gelecek? Acaba kim geldi? Kimler e, takıma katılacak diye sürekli bir düşünceler içerisindeyiz. Vallahi tatlı heyecanlar, güzel heyecanlar bunlar. E, Fenerbahçe camiası şu an çok hareketli. E, yönetim olduğu gibi Ertan Torunoğlu tarafından ve başkanımızla beraber burada çok güzel işlerin altına imza atmaya çalışıyorlar. Güzel transferler gelecek. Bir tane transferimizi zaten tamamladık biliyorsunuz. Ee, Musamba'yı Samsunspor'dan rakibimiz, bugün oynayacağımız rakibimizin oyuncusunu aldık. Ve Allah izin verirse de akşam ilk on birde sahaya çıkartacağız. Ee, güzel bir akşam olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin her ne kadar e, yılbaşı dönüşü birçok oyuncusunun e, Christmas için gönderilip birçok bazı oyuncularımızın da sakat olmasına rağmen bu akşam ben güzel bir senaryo bekliyorum Fenerbahçe'den. Yani ne olacak? Ee, iyi bir kadro. Sonuçta Samsunspor, bizim yedeklerimiz bile Samsunspor'dan daha da iyidir. Yani ilk yarıda oynadığımız maçta belki de berabere kaldık ama o senaryoyu çok da fazla düşünmek istemiyoruz arkadaşlar. Allah izin verirse akşam e, Tedesco güzel bir kadroyla sahaya çıkacaktır. E, buradan da rahat bir galibiyet alıp hafta sonunda da ezeli rakibimizle Allah izin verirse e, final maçımızı oynayacağız. Rüzgar arkamıza alacağız. E, hafta sonu güzel bir derbi galibiyetinden sonra Süper Kupayı, ilk kupamızı alacağız ve arkamıza rüzgar alıp arkadaşlar devam edeceğiz Allah izin verirse. Yani kötü senaryo düşünmeyelim. Her zaman e, olumlu düşünelim. Bence her şey çok güzel olacak. E, sezon sonuna kadar da bu alacağımız kupa en azından bizim önümüzde bir ışık gibi önümüze bir yansıtma yapacak bize. Ben ümitliyim. E, hafta sonu da güzel bir maç bekliyor. Duran arkadaşlar, Jhon Duran inanılmaz derecede istekli. Jhon Duran çok iyi durumda. Yani belki de santrafor'a bile gerek kalmayacak, konuşulmayacak şekilde şu anda çok iyi hazırlanıyor. Çünkü sene sonunda yazın <clears throat> biliyorsunuz Kolombiya'nın da Dünya Kupası'nda oynayacağı bir senaryo var. Ve kendisinin de milli takıma gitmek isteyeceği için e, çok fazla kendisini hazırlamış durumda. Talisca çok iyi hazırlanmış, sakat ama şu anda e, kondisyonu çok çok fazla yüklüyor. Paylaşmış olduğu görüntülerde hepimiz görüyoruz zaten. Yani birçok oyuncu işi tamamıyla bireyselliğe döküp tamamıyla şampiyonluk e, potasına girmiş durumdalar. Ama ben burada kesinlikle e, takımın lider oyuncularının ol, e, olduğu bir senaryonun üzerine yeni gelecek üç dört tane transferde lider vasıflı oyuncular gelirse e, sene sonu Allah izin verirse box to box bir orta saha, iyi bir bitirici bir santrofor Duran'ın yanına. E, ben sol stoper de geleceğini düşünüyorum kesinlikle.
E, teşekkür ederim Emre Yılmaz kardeşim, sağ olasın. E, iyi bir orta sahanın da geleceğini düşünüyorum. İyi bir orta sahada sol tarafa da gelirse e, arkadaşlar bu Fenerbahçe çok zor tutulur ya. Gerçekten ya ilk yarıda kötü senaryo dedikleri Fenerbahçe ilk yarıda liderin üç puan arkasında bitirdi ve çok güzel bir futbolla bitirdi. Ben e, Başakşehir maçındaki ve Kasımpaşa maçındaki yaşamız olduğumuz e, kayıp tamamıyla olabilecek şeylerdi. Birinin seçim gününe denk gelmesi, birinin de takımın tamamıyla düşmüş olmasından kaynaklı olarak e, o günkü beraberlikler olabilir. Namağlup bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Her şey çok güzel gidiyor. Fenerbahçe taraftarının korkacağı, çekineceği veyahut da panik yapacağı, bu sene de mi acaba olmayacak diyeceği bir senaryoyu kesinlikle düşünmeyin. Bence e, Fenerbahçe bu sene ipi çok rahat bir şekilde göğüsleyecek arkadaşlar. E, o yüzden herkes rahat olsun. Arkasına bir yaslansın şöyle bir yönetime, teknik heyete, futbolculara. Herkes güvensin. Taraftar da taraftarlığını yapsın. Takımımıza sahip çıkalım. Yönetimimize, başkanımıza sahip çıkalım arkadaşlar. Başkanımızın arkasında duralım kesinlikle. Başkan çünkü arkasında durulmayı hak eden bir insan. Tamamıyla e, düzgün, karakterli, kişilikli, e, tamamıyla insanlara örnek olmayı seçen bir başkanımız var. E, inanın bu ondaki pozitiflik yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Geçen gün Radyo Spor'da kendisiyle karşılaştım. E, ufak da olsa enerjisi yeri yerine gelmeye başladı. Yani çünkü çok üzgün, düşünseniz arkadaşlar. Yani Türkiye'nin en büyük e, kulüplerinin bir tanesinin başındasınız. Dünyanın en büyük sivil toplum örgütünün başında başkansınız ve e, bir anda saldırıya başlıyorlar size. Bir anda e, özel hayatınıza girmeye başlıyorlar ve bu özel hayatta tamamıyla sizi bitirmeye çalışıyorlar ve aynı gün e, başkanımızı aldıkları gün birçok operasyonlar sümen altı edilerekten kapatılıyor. Ee, Erden Timur'u içeri alıyorlar. Erden Timur ne hikmetse arkadaşlar o gün içeri alındıktan sonra e, spor şubeden, spor e, tarafından yargılanmıyor. Terör tarafına aktarılıyor. Yani burada dönen birçok oyun var. Yani inşallah her şey ortaya çıkacak. Lütfü Arıboğan mesela e, içeri alınmadan üç gün önce Abdal'a malum olur derler ya. üç gün öncesi, yıllardır söylüyorum ama üç gün öncesinde söylemiştim. Bizi Fenerbahçe Spor Kulübü'nü bir tane Ramazan ayında bir rakı masasına meze eden insanlar, Lütfü Arıboğan, Ebru Köksallar, e, Mehmet Helvacılar, bunlar tutuklanmışlardı. E, savcının karşısına çıkartılmıştı ve Lütfü Arıboğan şu anda ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aa, Orkun Baba selamlar, sağ olasın. E, şu anda Lütfü Arıboğan ne diyor biliyor musunuz? Lütfü Arıboğan Fenerbahçe taraftarı hakkını helal etsin diyor. Biz diyor e, yanlış yaptık diyor ve bunu söylemelerine rağmen hala bir e, şikeydi bilmem neydi ağzına sürekli alan insanlar var. Ben buradan hepsini kınıyorum. Kesinlikle herkes elini vicdanına koysun. Vicdanımız e, bulsun neresinde olduğunu vicdanına koysun. Ondan sonra konuşsun arkadaşlar. Ya çünkü ortada çok büyük operasyonlar, biz öyle bir e, kulübüz ki arkadaşlar otuz otuz beş milyon Fenerbahçe taraftarı bir FETÖ gibi e, operasyonların karşısında durup dimdik yıkılmayan bir spor kulübüyüz ve başkanımızın her zaman da arkasındayız. Başkanımızın her zaman da yanındayız. Ona yapılan bu saldırı kesinlikle başka şeylerin sümen altı edilmesi için yapılan bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Başkanımızın yanında durmaya devam edeceğiz. Ee, her şey ortaya çıkıyor zaten. Vakti zamanında Tyler Dorsey diye bir oyuncumuz gelmişti. Amerikalı kadın basketbolcu. Ya bu dünyanın en büyük, e, gelmiş geçmiş en büyük basketbolcusu. Michael Jordan'ı, e, bayan tarafının Michael Jordan'ı denen bir insandı. Fenerbahçe'de oynarken bir anda ne olduysa dopingli dendi ve ülkeden gönderin diye bir anda bütün basın saldırıya başladı. Kadını göndertirildi ve kadın gidip Amerika'da bunun tamamıyla yalan olduğunu, bu böyle bir şey olmadığını kendini affını kanıtladı ve kadın ne hikmetse daha sonra rakibimiz bizi yakan, ortalığı kasıp kavuran Galatasaray Spor Kulübü'nü oynamaya başladı. Çok şey var arkadaşlar. Yani Fenerbahçe ile yıllardır uğraşmaktan bıkılmadı. Ee, hiç sorun değil. Devam etsinler. Oynamaya devam etsinler bizimle. Ama Fenerbahçe Spor Kulübü her zaman dimdik ayakta durmaya devam edecektir arkadaşlar. Yani şu an e, yönetimde tamamıyla bir Kuzuların Sessizliği diye bir dizi var, film vardı bilirsiniz. Şu anda da yönetimin sessizliği var. Çok güzel çalışmalar var. E, çok iyi oyuncular gelecek arkadaşlar. Toplamda e, Musamba ile beraber dört tane oyuncu e, kesinlikle transfer yapılacak. Ve belki de bu konuştuğumuzun hiçbir Guendouzi'si, işte Davido Frattesi'si, bunların hiçbiri belki de gelmeyecek. E, daha büyükleri gelecek ama şuna inanın ki kim gelirse gelsin Fenerbahçe yönetimi çok büyük transferlerle e, elini e, takımı güçlendirip sene sonunda şampiyonluğu e, getirecek. Çünkü başkan çok inanmış bir şekilde, başkan bunu çok istiyor. Saadettin Başkan'ın inandığı, yaktığı senaryoda da çok rahat bir şekilde şampiyonluk e, güzel bir şekilde gelecek arkadaşlar. Herkes rahat olsun, arkasına yaslansın bir defa. Yaslanın ve bekleyin arkadaşlar. Şampiyonluğun nasıl geleceğini herkes görecek. Saadettin Başkan şu anda çok iyi çalışıyor. Şu anda e, kulüpten çıkmıyor. Yöneticilerin hepsi orada. Teknik heyetle inanılmaz derecede kompakt bir şekilde çalışılıyor ve e, her şey olması gerektiği gibi. Pozitiflik deseniz var. Her şey iyi gidiyor. E, Allah izin verirse bu akşam da galip gelirse Fenerbahçe Samsunspor karşısında, hafta sonu da ezeli rakibimizi yendiğimiz zaman ilk kupamızla sezon sonuna kadar devam edeceğiz. E, güzel olacak her şey arkadaşlar. Sadece güvenin, yönetime güvenin ve arkanıza yaslanın. Sadece sizden istediğim bu. Taraftarlığınızı yapın, takımı kötülemeyin, takımın arkasında durun. Ee, Saadettin Başkan arkadaşlar seçimi e, anonsunu yapmadan önce de söylemiştim. Direkt kendilerinin ağzından zaten bunu duymuştum. Ben aynı zamanda Radyo Spor'da da sürekli oradayım biliyorsunuz. Ee, takımın idmanlarını da izlemeye çok elimden geldiği kadar gitmeye çalışıyorum. E, şu anda birçok oyuncu inanılmaz derecede istekli arkadaşlar. Kıran kırana bir idmanlar geçiyor. Musamba gelir gelmez takıma inanılmaz derecede katkı sağlamaya başladı. Kendisinin nasıl iyi bir oyuncu, arkasında nasıl durulduğunu, neden durulduğunu kanıtladı. Ve bu akşam Allah izin verirse Samsunspor maçında sahada herkes bunun e, meyvesini zaten görecek nasıl alındığını.
Takım e, dediğim gibi arkadaşlar her şey çok güzel gidiyor. Seçim yok. Kesinlikle size daha önce de bunu söylemiştim. Seçim yok. Seçim sezon sonunda başkan zaten ilk geldiği günden beri söylemişti arkadaşlar. Birçoğunuz hatırlar. Ben buraya dört senelik olarak geldim. İlk sene Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağım ve şampiyon yaptıktan sonra e, güven oyu almak için seçime gideceğim demişti. E, bunu zaten bilinen bir şeydi. E, bu saldırı tamamıyla başkanımıza belden aşağı olan saldırı tamamıyla birçok şeyi sirkülase edip e, alt tarafa sü, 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 sümen altı yapmak için yapılan bir operasyondu. E, operasyon yerini buldu zaten. Sıkıntı değil. Biz başkanımızın arkasındayız. Başkalar, başkanların arkasında, başkan yardımcıların arkasında olmayanlar düşünsünler. Taraftarı şu anda bangır bangır bağırıyor. Yönetim istifa, yönetim istifa. Neden bağırıyor arkadaşlar? Çünkü eski yöneticilerine dokunursa neler olacağını çok iyi biliyorlar. Eli yanar. Anladınız mı? Kömürü elle tutabilir misiniz arkadaşlar? Tutamazsınız. Maşayla tutmak zorundasınız değil mi? Maşayı alacaksınız, kömürü öyle tutacaksınız ki eliniz yanmasın. Çünkü onu, o kömürü tuttukları anda öyle bir yanacak ki, öyle bir yanacak ki arkadaşlar, ya ülke yer yerinden oynayacak. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Yer yerinden oynayacak. Çünkü o kadar çok şey var ki, o kadar kirli şeyler var ki şu anda her şeyi sü- sümen altı etmeye çalışıyorlar ama karşılarında dimdik duracağız. Sümen altı yapmalarını engelleyeceğiz. Eğer gerçekten vicdanlı, gerçekten aklı selim, e, hassasiyetini koyan Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon veyahut da başka taraftarlar da elini vicdanına koyup diyecek ki ya arkadaşlar ya Allah rızası için burada yapılmış bir şeyler var. Bu adamlar bunu yapmışlar. Niye? Neden? Bu adamın terörle ne alakası var da spor şubeden çekilip de terör tarafından yargılanıyor? Ya bu adam gitmiş Galatasaray Spor Kulübü'ne otuz beş milyon euro para vermiş. E vermiş diyor, parası varmış vermiş. O para nereden gelmiş? O para nereden gelmiş? Önce oraya bakın bakalım bir. Otomatikmen senin elini güçlendiriyor mu? otuz beş milyon euro para vermiş bir seferde. Kaç sefer vermiş Allah bilsin. Veriyor. E ne oluyor? Transferlerini rahat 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 yapıyorsun. bir sıfır öne geçiyorsun diyorsun ya. Erden Timur o parayı aldı da Galatasaray'la ne alakası var? E Dursun Özbek kendisi söyledi. otuz beş milyon euro para verdi dedi. Verecek de dedi. Çünkü yönetimde hangi yönetici, kaç tane yönetici çıkıp da otuz beş milyon euro para veriyor arkadaşlar? Allah aşkına bir söyleyin bakalım. Kaç tane yönetici çıkıyor da elli milyon euro para veriyor, yüz milyon euro para veriyor? Ya sitelerinde, yaptığı dairelerde, yaptığı beni ilgilendirmez. İstediğini yapsın. Sıkıntı yok. Ama konu başkalarının hakkını çalmaya gelince kusura bakmayacak, ben dahil olmak üzere Türkiye'deki birçok insan konuşur kardeşim. Çünkü sen hak almışsın. Hak çalmışsın sen. Sen Galatasaray Spor Kulübü'ne o parayı verdiysen bunlar hepsi kanıtlanacak zaten. Belki başkanım bile bunu söyledi. Verdiysen o paraları sen bir sıfır öne geçmişsin. Osimhen'i aldın. Nasıl aldın?
Hani diyorsun ya işte biz Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıktık da kardeşim. Oradan paralar geldi kardeşim. Reklam vardı kardeşim. Ya anlat anlat anlat. Çok heyecanlı oluyor. Ya bunların hepsi ortaya çıkacak arkadaşlar. Çok mutluyuz. Çok huzurluyuz. Her şey çok güzel bir şekilde ortaya çıkacak. Allah izin verirse çorap söküğü gibi hepsi gelecek. Ama inşallah her şey düzgün bir şekilde yargılama olur. Düzgün bir şekilde devam eder. Ben inanıyorum Türkiye'de bunu yapacak çok güzel savcılarımız, tamamıyla devletine bağlı, milletine bağlı, hakkaniyetli savcılarımız, e, hakimlerimiz, e, bunun arkasında duracak polislerimiz, her şeyimiz de var. İnşallah dediğim gibi sene sonunda da e, bazı şeyler ortaya çıkar. Biz hiç hak etmediğimiz yerde operasyon yedik, saldırılar yedik. Bunu inşallah önlerine geçerler. Ben güzel olacağını düşünüyorum. Yani Saadettin Başkan'a da söylüyorum. Hayatta ne yaparsan yap, ayakta kal, dik dur başkanım. Gün gelir düşersen milletin diline düşersin. Sonra gözden düşersin. Kimse başarılarını, yaptıklarını konuşmaz başkanım. O yüzden senin dik durabilecek kapasitede bir insan olduğunu çok iyi biliyorum. İnşallah bu takımın başında dimdik bir şekilde liderimiz olarak kalırsın. Sene sonunda da bu takım seni şampiyon dahi yapmasan, olamasak dahi diyorum bak, şampiyon açıyorum tırnak içinde. Şampiyon dahi yapmasan bu takım senin arkanda duracak başkanım. Hiçbir şekilde buradan gitmek yok. Bir defa bunu düşünme yani seçime gidilecek. Yok işte şu olacak, bu olacak. Söyleyenler, konuşanlar, kendi içimizdeki bile e, İrlandalılar var ya, konuşuyorlar hani senin gitmeni isteyen bir gruplar var. otuz beş milyon, otuz otuz beş milyon Fenerbahçe taraftarının olduğunu düşün. Hiç kimseye nasip olmamıştır bu kadar büyük bir sevda. Arkasında durulan bir insan kimseye nasip olmamıştır. Bütün Fenerbahçe taraftarı senin arkanda. Senin arkanda o gücü Çağlayan Adliyesi'nde de e, Maslak'ta jandarmaya alındığın zaman da bunu çok çok iyi gördün. Hepimiz oradaydık. Hepimiz senin arkandaydık. Ali Koç, büyük başkanımız dahi senin yanına geldi. Neler söylediğini çok iyi biliyoruz. Çok güzel bir zincir halkamız oluştu. O yüzden başkanım kesinlikle e, seni gaza getirmeye çalışıyorlar. Kesinlikle gaza gelme. Sen bizim için bir lidersin. Bu saatten sonra senin enerjin, pozitif enerjini biz kesinlikle bırakmayız. Seni bulduk, zor bulduk, kolay yitirmeyiz başkanım. O yüzden senin yanındayız ve arkandayız. Her zaman ne olursa olsun az önceki söylediğim bir anekdot gibi onu da inşallah e, yanındaki insanlar sana iletirler. İnşallah her şey çok güzel olur başkanım.
Ya Erden Timur'a Hazreti Yusuf benzetmesi yapmaya başladılar arkadaşlar ya. Ya Allah aşkına neyle e, karıştırıyorsunuz siz yani? Sapla samanı karıştırıyorsunuz. Hazreti Yusuf da diyor işte kuyuya düştü. E, kardeşleri tarafından diyor atıldı. Tekrardan daha büyük bir şekilde çıktı. Sen de oradan daha büyük şekilde çıkacaksın. Arkadaşlar yani ya biraz elinizi vicdanınıza koyun ya. Yani benzettiğiniz adam Hazreti Yusuf ve adama diyorsunuz ki gir, çık, daha büyük bir şekilde çık. Ya adam ya Türkiye'de yapmadığı şey kalmamış ya. Sitelerinden oradan buradan aynı e, daireyi kaç tane insanlara ayrı ayrı satmalar, oradan döndürmeler, şunlar bunlar. Adli makamda evet konuşulmaması gereken şeyler evet ama kardeşim konuşun ya. Bir şeyleri, gerçekleri söylemekten çekinmeyin ya. Biz bunları duyuyoruz işte, kulak duyması, herkes oradan söylüyor, bir şeyler geliyor, haberler geliyor ama iyi yerlerden geliyor, söylüyorlar. Ya diyorlar içeride böyle böyle bir şeyler var. Yani yazıktır, günahtır arkadaşlar, biraz şu elinizi vicdanınıza koyun ve gerçekleri e, Galatasaraylı'ysan da Beşiktaşlıysan da gerçeğin arkasında durun. Yanlışın karşısında durun ya. Yani yoksa bu Türk futbolu başka türlü temizlenmez. Sen Fenerbahçe'yi bitireceğim diye yıllardır Türk futbolunu bitirdin ya. Neredeyse Avrupa'ya takım gönderemeyecek konuma geldik. Yani yine dua edelim de Allah'a çok şükür Fenerbahçe var da son dört senede aldığı bütün başarılarla e, konfederasyonda, U E F A'da yukarılara kadar çıkıp aldığı puanlarla önümüzdeki sene iki tane takımı direkt Şampiyonlar Ligi'ne göndereceğiz. Yine bizim şansımıza işte biz şampiyon olacağız. İkinci olan takım da direkt bizim sayemizde gelecek. Sıkıntı değil. Olsun. Biz para göz, bencil bir takım değiliz. Bizim sayemizde başkaları da gelsin, faydalansın. Ama Avrupa'ya gidip de arkana dönüp bakıp geri gelmekle olmuyor bu işler. Biz Avrupa takımıyız demekle olmuyor. Sen on beş senedir on kere Şampiyonlar Ligi'ne gitmişsin. Fenerbahçe on beş defa, on beş senedir bir defa gitmemiş Şampiyonlar Ligi'ne ama ne hikmetse FIFA'da ve U E F A'da açıklama yapıyor. Avrupa'ya en iyi puanı toplayan takım statüsünde senin kaç kat önünde. Bu nasıl oluyor? Bunu bir açıklayın bakalım, bu nasıl oluyor? Avrupa takımısınız ya, Fenerbahçe Avrupa takımı değil. Bu nasıl oluyor? Önce bunu bir açıklayın bana, bir yazın bakalım. Bir söyleyin. Ondan sonra tekrar oturup konuşalım. Ya bir kere deyin ki Allah razı olsun Fenerbahçe'den ya. Allah razı olsun. İyi ki var bu Fenerbahçe'de. Onun sayesinde biz Avrupa'ya gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne direkt bir takım yolluyoruz. İkinci takım ön elemeye gitti bu sene. Gidecekti. Seneye iki takım şampiyon ve ikinci sıradaki takım direkt gidecek deyip bir dua edin yani. Ama sanmıyorum edeceğinizi, sıkıntı yok.
Yani e, her şeyi sümen altı ettiler, sıkıntı yok. Aman ucu başka yere gitmesin ne olur diye şerefli, haysiyetli örnek bir insanımızı, başkanımızı vurdukça vurdunuz. Problem değil. Ee, siz yapınca her şey çok güzel oluyor arkadaşlar. Fenerbahçe yapınca maalesef daha farklı yerlere gidiyor. Sıkıntı değil arkadaşlar. Hiçbiri sıkıntı değil. Lütfü Arıboğan da e, buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Fenerbahçe camiasından helallik istiyor. Fenerbahçe camiasından özür diliyor. E, kanserim diyor. Geçmişte diyor üç Temmuz operasyonlarında yaptıklarımdan dolayı diyor üzgünüm. Fenerbahçe taraftarı beni diyor affetsin diyor. <laughs> İşte bak ortada. Ahmet Çakar. Açın YouTube'a izleyin bakalım neler söylüyor neler. Fenerbahçe camiası o zaman dimdik ayakta durmasaydı diyor Türkiye elden gitmişti diyor. İlk diyor operasyonu Fenerbahçe'ye başlattılar diyor. Ama arkasında durdu. Biz dahil diyor. Bütün basın, bütün medya, bütün sosyal medya herkes diyor Fenerbahçe'ye hep beraber saldırdık diyor. Vurduk, vurduk ama diyor yanlışmış diyor. Adamlar hiçbir şey yapmamışlar, tertemizmiş diyor. Ama helal olsun Fenerbahçe taraftarına dimdik ayakta durdu. Dimdik diyor karşısında durdu diyor. Ee, birçok şeyi bitirdi. En azından bazı şeyleri görmüş. Özrünü de diliyor. Sıkıntı değil. Hata olabilir. Her insan hata yapabilir. En azından Ahmet Çakar da burada hatasını görmüş. Özür diliyor. Başkaları da özür dileyecekler arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ya dün akşam bir maç izledim. Komedi gibi yani. Trabzonspor Galatasaray maçı. Koyun koyun. Elinizi şuraya bir vicdanınıza koyun bakalım bir. Dün akşam izlediğiniz, hadi bu eksikleri var. Tamam anlarım. Fenerbahçe'de Beşiktaş karşısında on üç eksikle çıktı ya. Ya biz de zaten o senaryoya hazırdık. İnşallah dedik en azından beraberlik çıkar, bilmem ne olur ya da ağır bir yenilgi almayız bu kadar eksikle. Ya arkadaş yani bin dört yüz altmış bir Trabzon'u çıkartsaydınız ya. bin dört yüz altmış bir Trabzon'un genç kadrosunu çıkartsaydınız inanın dün akşam daha iyi top oynardı. Ya kamera şakası mı izledim, futbol maçı mı izledim, takatuka mı izledim, ne izledim belli değil. doksan dakika artı beş dakika uzatma doksan beş dakika. doksan beş dakika ya mübarek üç tane mi faul yapılır ya? Tamam ben faule karşıyım. Tamam yani e, şiddet öngörmüyorum ama ya doksan beş dakika boyunca üç tane mi faul yapılır be mübarek ya? Ya hiç mi koşmuyorsun? Hiç mi saldırmıyorsun? yirmi altı numaralı bir oyuncuları var. Ne topa müdahale ediyor ne bir şey yapıyor. Yani bilmiyorum. Ya oradaki oyuncular bu kadar ruhsuz olamazlar herhalde ya. Yani hayatın boyunca belki de bir defa Trabzon Galatasaray maçına denk geleceksin. Ee, gerçek oyuncular olduğu zaman, normal ideal ilk on birinin olduğu zaman oynayamayacaksın. E çık oyna kardeşim, saldır, bastır, oyna. E ne oynadın? Hiçbir şey. Yapacak bir şey yok. Yani söylenecek çok şey var da işte e, maalesef susmak zorunda kalıyoruz. Sıkıntı değil. Bize karşı farklı oynanıyor. Başkalarına karşı farklı oynanıyor. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Fenerbahçe camiası bunların hiçbirini unutmaz.
Bundan kaç ay önce kulüpsüz kalacak Uğurcan Çakır vardı ya. Kulüpsüz, aman Fenerbahçe'ye gitme evladım. Kulüpsüz kalacaksın oğlum. Kulüpsüz kalırsın. Seni kimse kabul etmez oğlum. Fenerbahçe'ye gitme. Arkalarından başkanları Ertuğrul Doğan. Benim İstanbul'a verecek oyuncum yok. İstedikleri parayı getirsinler. Masaya koysunlar. Ben hiçbir oyuncumu İstanbul'a vermem. Evet. Ne oldu da nasıl bir para geldi de Ertuğrul Doğan verdi. Nerelerden nasıl bir paralar geldi? Sana neler aktı oradan da geldi. Hani diyorsunuz ya otuz beş otuz altı milyon eurolar falan bilmem neyler. O paralar nereden gelmiş de vermişler ya? Nasıl veriyorlar arkadaş ya? Bana bunu biri açıklasın Allah aşkına ya. Ya bir kişi çıksın açıklasın. Şu para şuradan geliyor, Nikon'dan geliyor, bundan geliyor, bilmem neyden geliyor. Ya bir deyin bakalım bir ya. Uğurcan'a otuz beş otuz altı milyonlar, Osimhen'e yetmiş beş milyon eurolar, bilmem neye şunlar bunlar. Ondan sonra Ertuğrul Doğan diyor ki işte biz diyor parayı gördük verdik. Biz diyor onun sayesinde diyor Kulüpler Birliği'nden çıktık. Evet, helal hoş olsun. İyi güzel çıktın da. Kardeşim sen demedin mi? Bundan işte kaç ay önce benim İstanbul'a gönderecek oyuncum yok. Hiçbir para benim oyuncumu alamaz. Demedin mi? Bizim sana on iki milyon euro verdiğimiz yerde sen bize dedin mi kardeşim? Ey başkan, ey Ali Koç, şu kadar para verirsen sana veririm. Bu kadar pazarlık açıyorum dedin mi? Demedim. Anlat anlat. Çok heyecanlı oluyor. Külahımı anlat benim. Biz her şeyin farkındayız artık. Ya daha önceden de farkındaydık da bir şeylere konuşamıyoruz. Susturuluyor. Bilmem ne oluyor. Hep sümen alt ediliyor ya. Ya siz neyi anlatıyorsunuz ya? E, Trabzonsporlar yani e, sizin düşmanınız biz değiliz ha. Sizin düşmanınız biz değiliz. Sizin düşmanınız başkaları. Sizin oyuncularınızı alan başkaları. Sizin e, geleceğinizi alanlar başkaları. Sizin bizimle bir işiniz yok. Önce bir onları bir düşünün. Ondan sonra siz sürekli bize saldırmaktan, sürekli bizle uğraşmaktan başka giden alttan dönen başka şeyleri de görmüyorsunuz işte. Eğer görseniz zaten bu böyle olmaz. Sıkıntı değil. Er ya da geç göreceksiniz arkadaşlar. Kimin gerçek olduğunu, kimin doğru olduğunu e, er ya da geç göreceksiniz. Muhammed e, Keskin ses gelmiyor demiş. Geliyor mu kardeşim şu anda sesim? Muhammedciğim ses geliyor mu kardeşim şu anda?
Geliyor. Heh, tamam kardeşim benim, sağ olasın, teşekkürler. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar, yani Trabzonspor camiasındaki taraftarlara, herkese buradan sesleniyorum. Biz sizin düşmanınız değiliz arkadaşlar. Biz sizin e, dost olabilirsiniz. Dost oluruz ki birçok dostum var benim Trabzonsporlu. Ama sizin düşmanınız biz değiliz. Sizden e, paraları basıp bas bas paraları Trabzon'a diye bangır bangır gezenler başkalarıydı, biz değildik. O yüzden de dostunuzu, düşmanınızı iyi tanıyın arkadaşlar. İyi tanıyın, iyi görün. Ondan sonra bir daha tekrar oturup konuşuruz sizlerle zaten. Aynı mecralarda birçok Trabzonsporlu kardeşlerimizle oturup konuşuyoruz. Sizlerle de buradan da istediğimiz şekilde konuşuruz. Ama gerçekleri artık bir an önce görün. Gerçekleri ortaya çıkacak zaten, az kaldı. Ee, ondan sonra bir daha konuşuruz bakalım. iki üç Temmuz olaylarını, daha sonraki çekilen operasyonları, birçok şeyi konuşacağız inşallah. Ee, hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, Emre Türk'le her gün Fenerbahçe yayınım her gün devam edecek. Ee, ben bıkmayacağım, sıkılmayacağım. İnşallah sizler de benden bıkmazsınız. Ee, Fenerbahçe'yi her zaman konuşmaya, Fenerbahçe'nin bir neferi olarak e, her zaman arkasında durmaya, yanında durmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ben sıkılmayacağım, sizler de sıkılmayın. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah bu akşam da güzel bir galibiyet ve arkasından hafta sonu güzel bir derbi galibiyeti, e, sezona güzel bir kupayla devam ederiz inşallah arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız.